Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme ahricna min zulumatil vehm ve ekrimna bi nuril fehm ve iftah aleyna bi ma'rifetil ilmi ve sehhil ahlakana bil hilm ve cealna mimmen yestemi'unel kavle feyettebi'une ahseneh ve ba'du. Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim, Şaban ayının ortasına geldik ve Ramazan'a yaklaştık. Ramazan'a hazır olmamız gerekir. Bir dahaki hafta Cuma günü akşam ilk teravih namazını kılacağız inşallah. Cumartesi günü de ilk orucumuzu eda etmeye çalışacağız. Rabbimiz gecelerinde teravih namazı kılmayı, gündüzlerinde de Ramazan orucu tutmayı cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazan ayını nasıl değerlendirdiği ile ilgili inşallah hadis-i şeriflerle ve Efendimizin hayatından örnekler getirerek bunları izah etmeye çalışacağız inşallah. Bugün cennete girmemize vesile olacak en kısa yol nedir? Bununla ilgili konuşmaya gayret edeceğiz. Cennete götüren en kısa yol, kendin için sevdiğini kardeşin için de sevmendir. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Kişi kendisi için sevdiğini kardeşi için sevmedikçe gerçek anlamda mümin olamaz, imanı kemale erişemez buyuruyor Efendimiz. Çok önemli bir hadis-i şeriftir bu. Şu günlerde yapacağımız en büyük ibadetlerden biri başkalarının sıkıntısını gidermek ve aynı şekilde başkalarına sevinç, onların mutlu olmasını sağlayabilmektir. Yani karşıdaki kimse Allah razı olsun demesi ne kadar önemlidir. Onun için insanlara öyle muamele edelim ki insanların hem sıkıntısını giderelim, hem kederini giderelim, hem de onları mutlu edelim. Yani şimdiden hazır olalım. Ramazan ayında elimizi götürüp cebimize bol bol infakta bulunalım. Şimdi mesela örneklerini vereceğiz sahabe efendilerimizden. Onlar muhacir ve ansar kardeşliği dediğimiz zaman teorik olarak hepimiz bunu kabul ediyoruz ama pratiğe bunu döktüğümüz zaman maalesef sınıfta kalıyoruz. Şimdi Ahmed İbni Hanbel, değerli kardeşlerim, Sahabeden Yezid el-Kasri var. Bu sahabedir. İnşallah bunun hayatını daha başka zamanda detaylı bir şekilde ele alırız. Yezid el-Kasri radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Etuhibbul cenne." Cenneti seviyor musun? Hepimiz seviyoruz, öyle değil mi? Nasıl o sahabe seviyor, biz de seviyoruz. Evet diyor. Evet. Efendimiz cevap olarak فَأَحِبَّ لِأَخِيكَ مَا تُحِبُّ لِنَفْسِكَ. Kendin için sevdiğini kardeşin için de sev. Yani bugün mesela sohbetteyiz burada. Efendime söyleyeyim, kardeşimizin de bu sohbetten istifade etmesini istememiz lazım. Bizler namazımızı kılıyoruz. Efendim konuştuğumuz zaman hep doğru konuşuyoruz. Bunların hepsinin, yani bu güzel özellikler bütün müminlerde bulunmasına gayret etmemiz gerekir. Yani aslında öyle yetişeceğiz ki değerli kardeşlerim, ağzımızdan kötü söz çıkmadığı gibi yanımızdaki arkadaşlarımız da diyecek ki ya maşallah hiç biz kötü şeyi ağzımıza almıyoruz, hakaret etmiyoruz, sövmüyoruz birbirimize karşı, nezaket, nazik davranıyoruz. Bunlar hep arkadaşların birbirleriyle güzel muamelesinden meydana gelecek şeylerdir aziz kardeşlerim. Demek ki cenneti seven kimse kendi için sevdiğini kardeşi için de sevmesi gerekir. Burada Efendimiz ne yapıyor? Cennete girmenin en kısa yolunu bizlere bildirmiş oluyor. Bu aslında zor değil. Yani imkansız da değil. Bu kolay bir şeydir aslında. Yapılması kolay olan bir şeydir. Sahabeden Abdullah İbni Amr İbni As. Bu okuyacağımız hadis-i şerifi Ahmed İbni Hanbel ve İmam Müslim rivayet ediyor. Efendimiz şöyle buyuruyor. Kim cehennemden uzaklaşmak isterse bunu hepimiz istiyoruz. Cennete girmek isterse, cehennemden uzaklaşıp cennete girmek isterse Allah'a ve ahiret gününe iman ederek ölsün. Hani mesela iman ettiğinde imanında taviz vermesin. Bir ayet-i kerimede Ali İmran suresinde Ya eyyühellezine amenuttekullaha hakka tukatih. Ey iman edenler, Allah'tan hakkıyla korkun. Ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ancak Müslümanlar olarak ölün buyuruyor. Değil mi? Burada da öldüğümüz zaman iman üzere ölmemiz ne kadar güzel bir şey. Vel ye'ti ilen nas ma yuhibbu en yu'ta ileyhi. Yani hani insanların sana davranmasını istiyorsan sen de öyle insanlara davran. Evet. Sana nasıl davranılmasını istiyorsun? Güzel bir şekilde. Sen de aynı şekilde insanlara güzel davran. Ne kadar güzel bir şey değil. Ya ben gittiğim zaman bana kimsenin zorluk çıkarmasını istemiyorum. O zaman insanlara zorluk çıkarma. Ben bir yere gittiğim zaman işlerim hemen tıkır tıkır hallolmasını istiyorum. Sen de ne yap? İnsanların işlerini hallet.
Ya sıkıntıdasın, kederdesin, kederlisin. Ne yap? Hemen insanların sıkıntısını, kederini gidermeye gayret et ki Allah Teala da senin sıkıntını, kederini gidersin. Sahabede Muaz radıyallahu anh var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından. O Efendimiz'e soruyor. Hani cevap soru soran kimseye göredir. Öyle bir şey var değil mi? Sen soru soruyorsun, sana ayrı cevap, öbürüne ayrı cevap. Herkesin ihtiyacına göre. Doktora gidiyorsun, doktor herkese aynı tedaviyi uygulamıyor. Hastaya bakıyor, ona göre efendim ilaç yazıyor, reçete yazıyor. Efendimiz aleyhissalatu vesselama imanın en faziletlisi hangisidir diye sordum. Efendimiz en tuhibbe lillah, Allah için sevmen, ve tubgida lillah, Allah için buğz etmen. Yani sevdiğin, ben Allah için seni seviyorum. Niye? Sende güzel işler var. Yani buğz ettiğini de Allah için buğz edeceksin, sevmediğini. Yani sende kötü hasletler var, şunlar var. Ondan dolayı keşke sen o kötü hasletleri bıraksan, huyları, ben seni seveceğim. Üçüncüsü ve tu'mile lisaneke fi zikrillah. Lisanında hep Allah Teala'yı zikretmen, anman. Hani Ramazan geliyor ya özellikle. Yanımıza küçük bir tesbih almamız. Boş duracağımıza la ilahe illallah, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim gibi mesela dilimize Allah Teala'yı zikretmekte almak. Ve soruyor ya Resulallah daha ne vardır diye. Efendimiz en tuhibbe linnâs mâ yuhibbu li nefsi. Kendin için sevdiğin şeyi kardeşin için, mümin kardeşin için sevmen ve kendi nefsin için hoşlanmadığın şeyi mümin kardeşin için hoşlanmaman. Evet, burada ne yapıyoruz? Sevdiğimizi kardeşimiz için seveceğiz, sevmediğimizi de kardeşimiz için sevmeyeceğiz. O zaman hadis-i şeriften şunu görüyoruz aziz kardeşlerim. Mümin başkasının kederiyle efendim ilgilenecek. Ya onlar ne yapıyorlar? Efendim açlıktan yani bir ekmek bulabiliyorlar mı yiyecek? Bunları düşünmemiz lazım. Soğuktan üşüyorlar, donuyorlar. Onlara nasıl yardımcı olabiliriz? Gücümüzün yettiği nispette sen efendime söyleyeyim yapamıyorsan bile yapabilecek kimselere bunu söyle. Geçen sohbetimizde ne demiştik? Yani aracı olmak, sen aracı ol, konuş. Karşıdaki kimse yapmasa bile sen ne yaparsan sevabını elde edersin. Bizler söyleyelim. Karşıdaki kimse yaparsa yaptı, yapmasa ben yine söylediğim için sevabımı elde ederim değerli kardeşlerim. Şimdi böyle insanlara yemek yedirmek falan çok önemli ya. وَاِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللّٰهُ. Allah'ın size rızıklandırdığı şeylerden infak edin denildiği zaman, harcayın denildiği zaman ne diyorlar onlar?
اَنُطْعِمُ مَنْ لَوْ يَشَاءُ اللّٰهُ أَطْعَمَهُ. Allah Teala dileseydi onlara yedirirdi. Biz mi onlara yedireceğiz? Bunu kim diyor? Kafirler diyor. Halbuki biz müminler olarak ne yapacağız? وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. Kendi ihtiyaçları olsa bile başkalarını her zaman tercih ederler. Kendi nefislerine. Onların sıkıntılarını giderirler. Kendisi yemez, yedirir. Efendim içmez, içirir. Sahabe efendilerimizin hayatında bunları hep görüyoruz aziz kardeşlerim. Şimdi İmam Buhari rivayet ediyor. Buhari'yi biliyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'den sonraki en sahih kitaptır. En doğru kitaptır Buhari'deki hadis-i şerifler. Ebu Hureyre Hazretleri rivayet ediyor. Ensar, yani Medineli Ensar Efendimiz'e gelip diyorlar ki Ya Resulallah, bizimle Ensarlı kardeşlerimiz arasında hurma bahçelerini taksim et. Yani ikiye böl. Bizim bahçelerimizin yarısı bizim olsun, yarısı onların. Bakın bu şekilde dedik ya, teorikte var, pratiğe gelince aman hep şeyden uzağız değil mi? Ne oluyor değerli kardeşlerim? Efendi, sahabiler dedi ki hayır ya Resulallah, adamların mallarını niye yarısını biz alalım? Bunun üzerine Ensar'ın akıllarına şöyle bir şey geldi. Muhacirler için. Ya Resulallah, onlar bizim sulama işlerimize, onlar efendim ağaçları aşılama işlerine, o ağaçları budama işlerine yardımcı olsunlar. Yardımcı olduklarında ne yaparız? Kazancımızın yarısı bizim olur, yarısı onların. Bunun üzerine herkes ne diyor? Semi'ne ve ata'ne. Ne yaptık? İşittik ve itaat ettik. Çok güzel bir şey. Tamam, malları değil. Ne yapıyor? Karın yarısı bunun, yarısı onların oluyor. Tabi Ensar da, muhacir ne yapıyor? Onlar da geliyorlar değerli kardeşlerim. Güzel bir şekilde ağaçları suluyorlar. Ağaçları aşılıyorlar. Ağaçların bakımını yapıyorlar. Efendim ne gibi ihtiyaçları varsa. Burada iki efendime söyleyeyim sebep vardır burada. Direkt kabul etselerdi Mekke'den gelen Müslüman kardeşlerimizin, yani muhacirlerin bahçelikle, ziraatla alakalı hiçbir bilgileri yok. Alsa ağaçları mahvederler Allah muhafaza, öyle değil mi? Bu birinci şeydir. İkincisi de efendime söyleyeyim, onlar dediler ki ya biz onlara yardımcı olalım. Yardımcı olduklarında onların da sıkıntıları hiç yoktan gitmiş oluyor. Yani maliyet düşmüş oluyor. Kazançlarını da yarı yarıya taksim ederek güzel bir iş yapmış oluyorlar değerli kardeşlerim.
Sahabe efendilerimizde böyle güzellikler vardı. Bizler de bu güzellikleri gördüğümüz zaman ne yapalım? Hayatımızda bunu uygulamaya gayret edelim. Şimdi gelelim değerli kardeşlerim, sahabeden böyle büyük bir kalbi olan, yani kalbiyle bütün Müslümanların hepsine güzellik isteyen bir sahabe var. O da kim? Abdullah İbni Abbas. Bu Efendimizin duasına mazhar olmuş bir sahabi. Abdullah İbni Abbas Hazretleri, Efendimiz ona dua ediyor Kur'an-ı Kerim'i güzel bir şekilde anlaması için. O şöyle diyor. Diyor ki üç şey için. Ben diyor Müslümanların yaşamış olduğu bir ülkede, bir şehirde, bir yerde oraya yağmur yağdığını duyunca seviniyorum. Yağmurun yağmasına seviniyor. Nedeni nedir? Nedeni değerli kardeşlerim, benim diyor orada ne koyunum var, ne ineğim var, ne devem var. Benim orada malım bile yok. Ama Müslümanların beldesinde oraya yağmur yağmış ya, o yağmur ne yapacak? Bütün Müslümanlara fayda vereceği için seviniyorum. Ne kadar güzel. Yani Müslümanlara fayda dokunduğu zaman sevinmemiz lazım. Abdullah İbni Abbas'ta öyle bir kalp var. Yani hepimizde olması gereken. Başkasına, bir Müslümana, yani o Müslüman da malını güzel yerde harcıyorsa, ne kadar çok parası varsa Allah daha fazla versin, o da daha fazla Müslümanlara yardımcı olsun. İkinci mesele, diyor ki ben yeryüzündeki hakimlere efendim bakıyorum, eğer onlar Müslümanlar arasında adaletle hükmederlerse belki ben ömür boyu onların yanına dava olarak hiç gitmeyeceğim. Ama çok seviniyorum. Niye? Çünkü Müslümanların arasında adaletle hükmeden bir hakim var da ondan dolayı diye söylüyor. Üçüncüsü ise ben diyor Kur'an-ı Kerim açıyorum. Kur'an-ı Kerim'den herhangi bir ayeti kerimeyi okuyunca şöyle diyorum. Keşke benim anladığım efendim Kur'an-ı Kerim'i anladığım şekilde bütün Müslümanlar da bu ayeti kerimeleri anlasalar diye arzu ediyorum diye söylüyor. Bizler de ne yapacağız? Yeryüzündeki bütün Müslümanları düşünmemiz lazım. Allah Teala onlara merhamet etmesi için, onların günahlarını bağışlaması için, onların efendime söyleyeyim açlarsa doymaları için, susuzlarsa Allah Teala onlara su vermesi için dua etmemiz lazım. Onları aklımıza getirelim. Yani Ya Rabbi ümmeti Muhammed'in tamamına merhamet eyle. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'in tamamının günahlarını bağışla diye dua edelim değerli kardeşlerim. Tabi biz bunu sahabenin yaptığını gördük ya. Sahabe gibi sahabenin yolunda giden kim var? Onların eğitiminden geçmiş tabi'in nesli var. Tabi'in de sahabeyi görmüş ya, onlar da bol bol vermişler. Onlar da hep kardeşlerine iyilik yapılmasını istemişler. Onların sıkıntılarının gidermesi, ihtiyaçlarının hallolması için ellerinden geleni yapmışlar. İbn Hibban'ın Ravdatul Ukala diye bir kitabı var.
Orada Said İbn-i As var. Tam vefat edeceği zaman Said bin As, tabi bu sahabiden oğluna diyor ki ey oğlum, hanginiz benim vasiyetimi kabul eder? Büyük evlat diyor ki, büyük çocuk, baba emret, vefat edecek ya, neyi emredersen ben hazırım diyor. Tamam. Said İbn-i As diyor ki benim diyor borcumun ödenmesi. Peki vasiyeti o, borcumun ödenmesi. Peki diyor baba senin borcun nedir? Cevap olarak şunu söylüyor. Ben diyor insanların ne yaparım mesela bir ihtiyacın, bir kimsenin sıkıntısı varsa onun sıkıntısını gidermek isterim. Ondan sonra bana bir Müslüman kardeşimiz ihtiyacı için yanıma gelirse onun ihtiyacını halletmek isterim. Yani o Müslüman kardeşim benim huzuruma geldiği zaman hayadan hani konuşamıyor ya, o hayadan konuşamayan bir Müslüman kardeşimin sıkıntısını hemen gidermek isterim. Daha benden istemeden önce ne ihtiyacım var? Hemen onun ihtiyacını gideririm. Rabbimiz bizlere bu şekilde bir şuur nasip eylesin. Karşıdaki Müslüman kardeşimizin sıkıntısını hemen hallediverip yani Allah senden razı olsun dedirttirelim değerli kardeşlerim. Yine baktığımız zaman Beyhaki Şuabul İman kitabı var. Çok nefis bir kitap. Orada Muhammed İbn-i Hanefiye. Muhammed İbn-i Hanefiye Hazreti Ali'nin oğlu. Ama Hazreti Ali'nin Hazreti Fatıma'dan değil de başka bir eşinden oğlu. Muhammed bin Hanefiye şöyle diyor. Ey insanlar, bilin ki insanların ihtiyacı, sizlere olan ihtiyacı Allah Teala'nın sizlere vermiş olduğu nimetten dolayıdır. Evet. Bundan bıkmayın. Yani aman işte niye insanlar yanıma geliyor falan demeyin. Bilin ki efendime söyleyeyim, yani eğer bu iyilik bir ceset halinde, bir vücut halinde meydana gelecek olsaydı, tamam mı? O ne olurdu? Bu maruf dediğimiz iyilik en güzel bir kişi simasında olurdu. Bizler de ne yapalım? İyilikleri görmeye gayret edelim. Şimdi etba'u tabi'in var. Tabi'ini gören çok hoşuma gidiyor. Fudayl İbn İyad'ı biliyoruz ya. Onun efendime söyleyeyim zamanında olmuş bir olay. Feyd İbni İshak var. Ben diyor bir gün Fudayl İbni İyad'la beraberdim. Ondan sonra bir adam Fudayl İbni İyad'ın yanına geldi. Ondan bir şeyi ısrarlı olarak istedi. Ben bunu istiyorum, ben bunu istiyorum dedi. Tekrar tekrar. Bunun üzerine Feyd dedi ki ya kardeşim hocayı biraz rahat bırakın dedi ya. Ne durmadan istiyorsun? Anlatabildim mi? İsrar ettiğini görünce bu kadar dedi ısrar etmene gerek yok. Fudayl İbni İyad hemen şöyle dedi. Uskut ya Feyd. Ey Fayız dedi.
Böyle yapma, sus bakalım dedi ya. Bu adam istiyorsa bile yani insanların gelip size ihtiyaçlarını sunması Allah Teala'nın sizlere bir nimetidir. Düşünsenize, o senden istiyor. Bir gün şöyle de olabilirdi, Allah muhafaza. Sen isteyen, o istenilen olabilirdi. Şimdi ise sen efendime söyleyeyim, senden istiyor, o isteyen kimse, sen istenilen kimse. Onun için bunun nimetini, kadrini bil diye söylüyor. Yani insanlar bizlerden bir şey istediği zaman kesinlikle küçük görmeyelim ve o iyilikleri görmeye çalışalım ve bu ne ki Allah Teala'nın bu size bir nimeti. Belki onun yerine sen de olabilirdin düşüncesinde olduğunu söylüyor değerli kardeşlerim. Bir kadın Hasan Basri'nin yanına geliyor rahimehullahu teala. Diyor ki ben senin komşunum. Ondan sonra Hasan Basri soruyor, benimle senin evin arasında kaç ev var? İkimizin arasında. O da diyor ki 7 ev var benimle senin evin arasında. O da yatağın altında efendime söyleyeyim dirhemler, gümüşler varmış. 6 veya da 7 gümüş. Aldığı gibi hemen o kadına veriyor. Ver diyor ki kidine nehlik. Neredeyse helak olacaktık diyor. Yani komşuyu gözetmediğimiz için. Niye komşunun diyor sıkıntısını gidermedik? Bakın ne kadar güzel bir inceliktir. Ebu Nuaym Hilyetül Evliya kitabında çok güzel bir olayı anlatıyor. Sabit el-Bunani Hazretleri bir meseleden dolayı kadının yanına, hakimin yanına gidecek. Tabi herhangi bir mescide girdiği zaman oraya gidiyor, 2 rekat namaz kılıyor. Bütün yol boyu böyle yapıyor. En sonunda adam diyor ki ya sen niçin böyle yapıyorsun? Her mescide girdikçe 2 rekat namaz kılıyorsun. Niye böyle yapıyorsun diye soruyor. O da diyor ki ben her mescide girdiğimde ellerimi kaldırıp Ya Rabbi şu kardeşimin sıkıntısını gider diye dua ediyorum diye söylüyor. Bakın her mescide girdikçe bizler de ne yapmamız lazım? Müslüman kardeşlerimizin sıkıntılarını gidermemiz gerekir. Tarihi Dimeşk var. Meşhur bir kitap. İbn Asakir'in Tarihi Dimeşk kitabı. Abdullah İbni Şubrume. Evet, bu fakih büyük bir fakihtir, muhaddistir. Evet. O diyor benim sıkıntımı giderdi. Ben de onun yanına varıp teşekkür etmek istedim. Bana dedi ki ya niçin bana teşekkür ediyorsun? Hayırdır, ne oldu? Hani ihtiyacını gidermiş ya. Dedi ki ya sen benim ihtiyacımı giderdin. Onun için teşekkür ediyorum.
Bak diyor, sana bir şey söyleyeceğim. Senin bir arkadaşın olsa, onun da senden ihtiyacı olsa, yani o ihtiyacı gidermek isterse, sen de hem nefsin hem de malınla o ihtiyacı gidermezsen 4 tekbir getir, onun diyor cenaze namazını kıl, onu ölülerden say. Yani arkadaşı senin ihtiyacındayken sana yardım etmiyorsa sanki ölmüş gibidir. 4 tekbir getir deriz ya. Aynen burada öyle söylüyor. Senin diyor ya, sen benim arkadaşım yani. Senin ihtiyacın vardı, ben senin ihtiyacını giderdim. Ya bundan dolayı bana niçin teşekkür ediyorsun ki diye söylüyor değerli kardeşlerim. İmam Buhari'nin hocalarından Abdullah İbni Osman var. İmam Buhari'nin hocalarından. O diyor ki benden biri bir şey istediği zaman ben bunu kendi elimle yaparım. Eğer bunu yapamazsam malımla bunu hallederim. Onu da yapamazsam kardeşlerime söyleyelim. Derim ki ya bu filanca arkadaşın işini halledelim. Onu da yapamadım. Ne yaparım? Hakimin yanına gidip bunun efendim sultanın efendim yanına gidip bunun işini halledebiliyorsam onun işini halletmeye gayret ederim diye söylüyor değerli kardeşlerim. Yine son olarak da şunu söyleyeyim ve bitireyim inşallah. Muhammed İbni Ebu Hatem var. Yani İmam Buhari'nin hadislerini yazan zat. İmam Buhari Hazretleri çokça sadaka verirmiş. Ondan sonra ihtiyaç sahiplerine yardım edermiş. Mesela 20-30 gibi böyle sadakalarda bulunurmuş. Bir gün bir adama tam 300 liraya yakın para veriyor. Bunun üzerine adam dönüp dua edecek ona. Diyor ki aman aman diyor. Başka efendime söyleyeyim hadiste uğraş ki yani sözümüzü değiştirelim ki aman sen şimdi dua edip de insanlar benim sana para verdiğimi anlamasınlar. Sen de mahcup olma. Sen diyor hemen konuyu değiştir diye söylüyor. Bakın değerli kardeşlerim, sohbetin başında da söylemiş olduğumuz üzere cennete girmemize vesile olan en kısa yol nedir? Kendin için sevdiğini kardeşin için sevmendir. Bir sıkıntıdasın, kederin var. O kederi gideren kimse sen ona ne dersin? Allah razı olsun dersin. Hani bazen insan içinden der ya Allah senin bütün efendim sıkıntını gidersin. Ya Allah Teala sana yerden göğe kadar razı olsun falan diye böyle insan bazen içten dua eder ya. Adamın sıkıntısını gidermen, onunla ilgilenmen efendim şey ve ilgilendikten sonra da karşılık beklemeksizin ya bu zaten bizim görevimizdir. Hani ne derler? La şükre alel vacib. Vacip olan yani bizim görevimiz. Bundan dolayı sen bize teşekkür etmene gerek yok gibi böyle inceliklerde de bulunursak güzel olur değerli kardeşlerim. İnsanların ihtiyacını gidermek, kederini gidermek ve insanlara sevinç vermek çok önemlidir. Rabbimiz Zülcelal Hazretleri bu sohbetten müstefid olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Ve adetimiz üzere her hafta olduğu gibi bu haftada hatim duasıyla sohbeti bitirmek istiyorum.
Biliyorsunuz maşallah subhanallah bu hatimler her hafta olduğu gibi neredeyse 100'den fazla hatime ulaştık. Her hafta bir 10-15 hatime yakın neredeyse hatim okunuyor ama şu anda yeni başladık böyle efendim her hafta insanlar istedikleri cüzleri alıyorlar ve bir hafta içerisinde bitirip bize duasını yapıyoruz. İnşallah bu Ramazan ayında daha fazla olur. Ramazan ayında. Geçen haftadan bu hafta içerisinde mesela 2 hatim okuyan var. Bir kişi 2 hatim okumuş. Bir hatim okuyan, efendime söyleyeyim duasında bulunmamızı isteyen ve bazıları bir cüz, 2 cüz alanlar, 5 cüz alanlar. Elhamdülillah insanların gücü yettiği nispette bu hatimler okunuyor. Hatimler okunduğu zaman inde hatmil Kur'ani davetun müstecabetun. Hatim duası esnasında kabul olmuş bir dua vardır. Bize inşallah dua edeceğiz. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbel alemin, okuduğumuz hatmi şerifleri, yapmış olduğumuz sohbetleri dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Ya Rabbi biz kendimiz için sevdiğimiz şeyleri Müslüman kardeşlerimiz için sevmemizi nasip eyle. Ya Rabbi bütün Müslüman kardeşlerimizin sıkıntılarını, kederlerini, tasalarını gider. Ya Rabbi onların hepsine hem dünyada hem ahirette de sevinç nasip eyle. Ya Rabbi günahkar kullarına tövbeler ihsan eyle. Ya Rabbi rızkımıza bereketler ihsan eyle. Ya Rabbi pahalılıktan, aza noksanlığından, bakımımızın başkasına muhtaç olmasından ve azalarımızdan diğer varlıklara zarar vermekten ve tembellikten cümlemizi muhafaza eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bu okunan hatmi şeriflerden hasıl olan sevabı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, bütün peygamberi izamın ve enbiya-i kiramın, sahabe efendilerimizin, tabi'in, etba'u tabi'in, eyyme-i müçtehidin ve kutbu rabbanilerin ayrı ayrı ruhlarını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu hatmi şerifleri okuyan kardeşlerimizin ne gibi yani kişilerin ruhlarına veyahut da ne gibi şeylerin hallolması için okumuşlarsa onların sıkıntılarını bertaraf eyle, isteklerinin gerçekleşmesine sen nasip eyle. Ya Rabbi hakkı hak olarak görüp hakka ittiba edebilmeyi cümlemize nasip eyle. Batılı batıl olarak görüp batıldan içtinab edebilmeyi de cümlemize nasip-i müyesser eyle. Ya Rabbi sen bizleri Ramazan ayına kavuştur. Ramazan ayının gecelerinde teravih namazı, gündüzlerinde oruç tutabilmeyi cümlemize nasip-i müyesser eyle. Ya Rab ümmeti Muhammed'e birlik ve beraberlik ihsan eyle. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'e merhamet eyle. Ümmeti Muhammed'in günahlarını affeyle, mağfiret eyle ya Rabbi. Dualarımızın makbul olması için, Allah rızası için El Fatiha.